Eski kasa esasında bu araba. E, son senesi. Ama gene de şu motorla beraber bir de dört çeker olunca bence bu otomobil daha çekici. Artı demek ki yetmiş bin kilo, yet, neydi? Kaç bin kilometredeydi unuttum şimdi. yetmiş bin değil de daha neyse bundan daha yüksek bir kilometredeydi. Baksana arabanın kon- kondisyonuna bak. Hani şey kondisyon değil, kombinasyonuna bak. Ondan sonra bu motor zaten beşlerde mi bunun? beşler oh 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 beş buçuk saniye sıfır yüz. Ya araba çok güzel yürüyor. Şanzıman zaten e, D D L üç yüz seksen iki. D L üç yüz seksen iki her neyse ıslak karma sağlam bir şanzıman var. Canavar gibi araba ya. Ha, kelepir değil. Kelepir değil. Ama deminki G yirmi ile karşılaştırınca ben yüzde altmışa yüzde kırk hatta yüzde yetmişe yüzde otuz A dört diyorum yani. Makine güzel. Makine güzel. Bayağı hani terletir bu araba.